Merhaba Günebakış izleyicileri. Bugün Faroz'dayız. Belediyenin su borusu döşemesiyle beraber bir evin binasını yıkması üzerine buraya geldik. Bina sakini Engin Kabzoğlu şimdi bize bu süreci anlatacak. Nasıl oldu? Neden sizin binanızı yıktılar?
MAZ İnşaat burada çalışma yaparken duvarı yıktılar, yapacağız dediler bize. Ve burayı yapmadan çekti gittiler. Artı biz Sayın Murat Zorluoğlu'ndan randevu istedik bunun için, konuşmak için. Murat Bey bir senedir bize randevu vermiyor. Ve TİSKİ Genel Başkanı Ali Tekataş Bey'den de istedik. Ondan da bir yanıt alamadık. Yılmaz Bey'e yönlendirdiler bizi. Yılmaz Bey de hiçbir elinden gelen bir çabayı getirmedi, çaba göstermedi ve bu şekilde burayı bıraktılar, gittiler ve kendi imkanlarımla ben kendim yaptım. Mahkemeye kağıdı gönderdik, kabul etmediler. Noterlen kağıt gönderdik, kabul etmediler. Bir MAZ İnşaat'ın 2000 liraya kadar düşmüşse ben onu sedeka olarak ona kendine iade edeceğim.
Siz bir de belediye çalışanısınız yanlış.
Evet, bir de emekli belediye çalışanıyım. Yani ben o kadar zorlukla çalıştım belediyede ama ben Murat Bey'i buraya geldi geleli ya bir sefer gördüm ya iki sefer gördüm belediye başkanı olarak. Ama diğer belediye başkanları hemen hemen Trabzon'da her zaman görünen insanlardı. Ama bunlar üstten aşağı geldikleri için ve MAZ İnşaat'ın sahibi de oğluymuş. Bilmiyorduk, yeni öğrendik. Oğlu olduğu için de buna sahip çıktığı için bu şekilde bırakıp yıkıp çekip gidiyorlar ve yıktıkları yeri de tekrar kendi belediye bünyesinde yaptırtıyorlar. Bunlara bir önlem alınması gerekiyor.
Buraya belediye işçileri de gelmiş. Onlar size tam olarak ne söyledi?
Belediye işçileri geldi MAZ İnşaat'ın ekibinden. Tamam dedi, biz yapacağız burayı. Ondan sonra belediye işçileri geldiler buraya, yapacağız dedikleri halde belediyeci arkadaşlar sağ olsun onlar ellerinden geleni yaptı. O Mustafa Bey var orada. O elinden geleni yaptı ama MAZ İnşaat'ın sorumlu Tayfun Bey varmış. Tayfun Bey bu şeyleri hiç kabul etmiyor. Zaten boruları kırıp çekip gidiyorlar. Ondan sonra peşinden kırdıkları yerleri belediye kendisi kendi işçisinden yapıyor. Yani MAZ İnşaat kırdığı şeyi belediye yapıyor bunlarda. Burada da bunlara bir önlem alınması lazım. Bu kadar zarar ziyandan sonra hiçbir kimse sahip çıkmıyor zararına.
Peki bu ev kaç gün kırık halde durdu? Duvar yani kaç gün kırık halde bekledi?
10 gün.
10 gün. Peki 10 gün siz ne yaptınız?
Ben onlarla konuştum. Tamam, burayı çıktıktan sonra yapacağız.
Yok, onu sormuyorum. Yani 10 gün bu evde kalabildiniz mi?
Yok, bu evde kimse kalmıyor şu anda. Annem rahmetli olduğu için kimse kalmıyor. Ama onlarla görüştük. Burayı çıkalım ondan sonra yapacağız. Burayı çıkalım ondan sonra. Buradan çektikten sonra hiçbir şeyi kabul etmediler.
Peki buradan yetkililere ne söylemek istiyorsun?
Yetkililerin kendileri gelip kendileri görüp ondan sonra bir karar vermelerini bekliyorum. Yani Maz İnşaat'ın sahibi kimse veya şirket müdürü kimse onları gelip kendileri 2000 liraya tenezzül etmişseler 2000 lirayı ben kendim cebimden yırtarım. Onlara dilenci sadakası olarak da veririm.
Teşekkür ediyoruz Engin Bey.